Ya deden nerede ya? Ha?
Abi ya.
Allah Allah. Namaz vaktinden önce çıktı gitti evden, bir şey diyeceğim ya. Şişt. Yeni bir kafile buldu da onlarla nafile mi kılıyor ne? Ha?
Oğlum ta aşağıdaki camiye gitti deden. Öğleyi ikindiyi kılıp öyle gelecek zar.
Ya Muçi ne diyeceğim ya, şu bizim Nasip amcanın yıkanması yunması lazım da. Evde siz olduğunuz için çekiniyor adamcağız. Bir de hasta ya. Ben diyorum onu yıkayayım. Kuluncunu falan keselerim. Böyle koltuk altını kalaylarım. Siz şöyle bir çıksanız evden diyorum ama.
Ay bravo abi. Sen dip bucak gir amcaya. Biz de şöyle azıcık hava alalım. Ay vallahi Mürsel'in melankolilerini bantlamaktan fenalık geldi bana ya. Çıkalım mı biraz?
Hadi gidelim bari ha. Elin adamın yanında ne oturabiliyor ne de kalkabiliyor.
Ya evimin anaç koluna bak, spor kolu gibi maşallah.
Oğlum temiz havlular benim dolapta.
Şişt, alo yetersiz. Bizimkiler evden çıkmak üzere oğlum. Sen ekibi hemen eve getir yık. Tamam mı? Nasip amca da gelecek birazdan. Şenliğin içine düşsün. <laughs> Hadi kapat.
Aa. Ah. Ay paranoya yapmaktan halüsinasyon görüyorum galiba. Ulvi ve dansözler Bilal'ın arabasında. Allah'ım sen aklımı koru. Allah'ım sen aklımı koru. Hayır ya. Ya Ulvi'nin 4 tane fille bir arabada olma ihtimali bundan daha yüksek. Ama Ulvi'de kota düşük. Ya Rabbim aklıma mukayyet ol ya Rabbim.
Çabuk çabuk çabuk. Aferin size. Hadi bakalım birinci kata çıkıyorsunuz ha. Şişt, dur yavaş. Hadi yavrum hadi. <clears throat> Hadi abi birinci kata. Şişt, Ulvi.
Ha?
Bak birazdan Nasip amca gelir tamam mı? Ben şimdi ortamın altını açacağım. Tamam mı? Güzel güzel ısınacak Nasip amca. 10 dakikada pembeleşecek. Hiç merak etme. Sen 15-20 dakika sonra babamı alıp eve getiriyorsun. Hadi bakayım koçum.
Ya Cevo.
Ne?
Abicim nasıl getireceğim Kudüs amcayı ya? Ne diyeceğim ki adama? Kudüs amca hadi bak ev boş. Şimdi size gidelim. <laughs> Yani ne alaka abicim ya?
Ulvi sana savaş açarım bak. Bu mamanalıklarına taşla sopayla direnirim oğlum. Oğlum bir durum vardı. Al getir babamı işte. Bak babamsız gelirsen seni babasız bırakırım Ulvi. Kop! Çabuk giden gelin ama. Kop! Çabuk giden gelin ama ha. Kop!
Kes! Kes! Ya bir şey mi çok merak ediyorum ha, sormadan edemeyeceğim. Size takılan paraları ne yapıyorsunuz ya? Sütyen Bank'ta fona mı çeviriyorsunuz yoksa dona mı aktarıyorsunuz? Ha? <laughs> Vallahi civelek oldum ha. Amca nerede kaldı? Yapıştır! Kes! Senin var ya saçını başını yırtarım ha. Öyle mi o hareket? Kaç defa göstereceğim sana ya? Bak ince gör. Tamam mı? Daha kemiksiz kemiksiz. Amca gelince de var ya böyle yakından oynuyorsunuz, kendinden geçiriyorsunuz ha. Yapıştır!
Aa, gelecek amca bunlar mıydı?
Lan Allah seni ne biliyor söyle yapsın lan. Lan başı bağlı kıza mektup yazdığına mı yanayım yoksa evimin ortasında alem yaptığına mı? Lan ne biçim imtihansın sen bana be he?
Şimdi babacığım şöyle açıklayayım. Öncelikle ben alem falan yapamam. Totomdan yaralandım ya, doktor kıvırma dedi.
Ya kıvırma, düz anlat.
Şimdi ben bu mektubu ben yazdım. Ben yazdım ama ben Şükufe'ye yazdığımı bilmiyordum. Nasip amca yazdırdı. O da iyice değirmene vurdu kendine baba ha.
Lan yalan konuşma lan, adam canıyla cebelleşiyor zaten.
Ya ne canı, ya karıyla kızla cebelleşiyor. Evet ya, çok affedersiniz ama babacığım bak ben de sana bu ortamı sırf onun gerçek sıfatını gör diye yaptıydım.
Anam, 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 anam. Anam açıl kızım, açıl, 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 açıl. Anam, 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 anam. Niye toplaştınız? Cevahir, oğlum neredesin sabahtan beri? Vallahi hastaneden kendim döndüm ya. Neyse, ben orada uzanayım azıcık. Dansöz mü bunlar? Anam, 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 anam.
Şu adama bile dil uzatıyorsun ya, ne diyeyim ben sana be? Defol git bu evden. Bu eve barış gücü bile gelse affetmem artık seni. Defol git.
Anam, anam. Anam, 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 anam. Kudüs'ü. Oh, oh, çok ağrıyor Kudüs'ü. Anam, anam.
Ya Şükufe, göynünden makas aldım, sen yapma ya. Ben böyle basit tümceler içeren bir mektup yazar mıyım hiç?
Cevahir daha fazla uzatma istersen.
Lan bana bak Sefil. Artık şu küfemle arana bir mesafe koy. Yoksa senin ortandan otoban geçirir. Mesafeni 15 dakika uzatırım, anladın mı?
Siz de artık oyuna çevirdiniz ya. Yeter. Bak hemen nişan, düğün, bu iş arada çıksın bitsin. Hadi yürüyün gidiyoruz hadi. Düşünürme gidiyoruz hadi. Hadi.
Sizin ne işiniz var burada ya? Cıbıldak cıbıldak. Kıvırmadan çıkın bak, namaz kılınan bir ev burası ha. Utanmaz terbiyesizler. Yavaş gel. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Yallah. Yallah.
Cevah. Kudüs amca dükkanda yok abicim. Nadir amca vardı. Çok ısrar ettim ama gelmedi. Ana. Hafize neyi eve atsak ya Cevahir.
Yetersiz, yeni yetersiz gibi şekillenme. Vurgun yedik, yattı iş.
Aa pardon güzelim, nasıl yattı bu iş? İş yattı ama biz yatmadık. O kadar belimizi kıvırdık. Biz paramızı isteriz. Ver bakalım be ya bizim paramızı.
Ah.
Ver paramızı. Hop, nereye, bu parada eksiklik var.
Biz bu kadar anlaşmadık.
Kim çıkarıyor masrafları ya, Allah Allah. Bende para mara yok. Orient Express.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl para yokmuş burada? Biz bedavaya mı oynadık? Bizim paramızı vereceksin.
Nasıl ya?
Evet paramızı vereceksin.
Paramızı ver.
Bak, kafanı gözünü kırarım seni bak.
Ne vuruyorsun kızım?
Ağzını yırtarım. Gel buraya, kendini zannediyorsun. Tut bunu. Yakala bunu. Yakala. Yakala sana. Ne?